Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar P U B G Mobile'de ekiple birlikteyiz. Ranktayız arkadaşlar. Biliyorsunuz yüksek ranklardayız. Yani Fatih'ten bir düşüyorum tekrar çıkıyorum. Düşüyorum tekrar çıkıyorum arkadaşlar. Seviyorum. Bir sezon boyunca kaç kez Fatih olabilirim onu deneyeceğim artık. <laughs> Arkadaşlar yine sağlam ekibimizle sağlamda bir maç sizlerle olacak arkadaşlar. Adada başlıyor, adada bitiyor. Hadi bakalım şimdiden like'lar alabiliriz. İyi seyirler. Kardeşim bakayım ee, sana nereden kill kastırabilirim?
Kanka sen araba fight'ında ben vururum zaten.
Ee...
Sen rahat ol.
Aa tabii tabii aynen. O yüzden araç fight'ına kadar bütün kill'ler bana. Hadi bakalım.
Yok daha neler. <laughs> Saçmalık bu falan.
Hadi ekibe bak arkadaşlar.
Sen yayında yayıncıdan botları mı çalacaksın?
Bonkör ekip.
Vay be. Vay be.
Bakayım. Sesin gelmiyor bir dakika. Ee, military atlayalım o zaman. Ee, hem tılsım da alırız, adam da vururuz.
Olur, atlayalım hadi.
Aynen aynen, mantıklı.
Hadi bakayım. Beyler içeri gir.
Geliyor geliyor geliyor.
Gir içeri abi. Gir içeri, bir şey anlatacağım size. Hemen tılsım bulun.
Kanka facecam açacak mı be? Var mı?
Face, facecam'im yok
Uy.
Ee, o yakışıklı yüzünü bir görsün millet ya.
ama ya. Ah be. Ya onu yakın zamanda.
Ya da baklava cam.
Adam geliyor.
Adam geldi. Alt katta.
Uy, fişek buldum bir tane de.
Lan içeri girdi. Bu ne rahatlık. Ee, ben tılsım bulamadım beyler. Fazla tılsım var mı?
Ben buldum.
Burada burada abi gel.
Burada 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 var. Bilmem.
Fazla varsa en sevdiğim.
Uy, kask yelek yok.
Çatıda bu ya.
Adam adam bizi duydu kaçtı ya.
Geldim.
Adam kapının dibinde.
Tamam.
Baygın bir. Bir tane daha var.
Bas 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 bas.
Kapının dibinde hemen sağda. Sağda baydım.
Diğeri de lan.
Canı az orada. Helal.
Biri daha var şurada.
M dörde bir çökeyim. Oo bak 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 bak.
Tel.
Yine
Hmm.
Aa.
çıkmışlar bak.
Tel tel.
Bak yine şov yapıyorlar.
Baygın otel.
Güzel. Tel baygın.
Helal.
Ee, şuradan yelek var mı?
Benim kilimi mi çaldı ya?
Kanka yandaki adam.
Vallahi şu an var ya. Çalınabilir yani. Çok normal. Çok fazla sayı var.
Arka geldi abi.
Şu binanın
Hmm.
Geldi.
dibinde baydığınız çocuk kaçtı ha baygın zaten.
Sait. Bu tarafa bir bakarsın kanka. Ya ne oyun sesi geliyor ya.
Nereye kanka?
Bu taraf basacak da.
Geldim geldim en değil mi?
Tamam.
Şu yol dibindekine mi oynasak?
Oyuncak.
Onu oynarsak en azından saklanırız orada.
Aynen.
Kanka bunlar bir sislemiş ha. Ne oluyor?
Kanka yakın vardı, yakın vardı bir tane.
Ah adamı görüyorum.
Aynen duvardaydı en son.
Burada burada. Kanka ne yapıyor bu? La botçukmuş ya.
Ersin bot lan o.
Kanka biri indi ha. Yeni indi. Adamların. Bas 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 bas.
Ya gerek yok ha bu arada. Allah buraya girdi kanka.
Lan bas.
Evet attım.
Tam karşıda.
Yan bina, yan bina.
Canı bir Ersin, canı bir.
Yok yok orada değil abi.
Aa, adam nerede?
Yan bina, yan bina.
Beyler yardım.
Yok karşıda da var.
Biraz sağ.
Ersin son bir canı bir.
Şuradaki nesini attım ya şu yönde.
Ulan basacak hiçbir şeyim yok Ufuk. Bu tarafa bak.
Ben açıklıyorum abi Serkan.
Bir şey etrafı.
Allah Allah. Allahu Ekber.
Serkan abi
Bu ben alayım.
Kanka.
kafanı çevir.
Kanka beni bitirmesin bu Ersin.
Geri geldim.
Ersin beni bitirmesin bu.
Lan.
Bakayım.
Kanka son adam diye canı da bir onun. Serkan abi buraya gelmemiz lazım.
Beyler
Aynen. Sait bekle bekle bekle.
Bekle bekle aşağı doğru.
Geldim.
Cover'dayım ben hiç geldim. Tamam Ufuk geldi arkaya. Alsın mı Serkan abi biriniz ya? Şurada.
Odada odada şu odada.
Biliyorum biliyorum.
Şu odada hemen önümüzdeki odada.
Yo biliyorum da benim ee, ben bir kit basayım. Bir kit basayım
Aşağı
Atladı abi herhalde.
halledeceğim.
atladı, aşağı atladı.
Sorun yok sorun yok. Rahat ol.
Ekstra kit var mı kanka?
Kit bıraktım sana.
Bir tane buldum.
O eyvallah abi.
Evet.
Tamam. Şimdi merdivende duruyor galiba bu. Kardeşim.
Kaçtı kaçtı aşağı atladı.
Küçük
Aşağı atladı da.
Ama geldi sonra.
odada aşağıda küçükte. Küçük oda aşağıda.
Ha. Tamam.
Gelin oraya ya.
Ya kardeşim. Bir gider misin? Seninle mi uğraşacağız biz ya? Bir bırak peşimizi. Loot'una da bakılmıyor.
Kanka maşallah.
Heh.
Ufuk bana
Heh tamam.
Aldın abi.
Evet. Tamam.
Arkadaşlar Allah rızası için bir şeyler olan var mı? Serkan abi sen ne yapıyorsun yukarıda?
Ee, kanka biraz vereyim sana.
Bırakma.
Ben de verebilirim.
Alırım ya valla. Sıfıra sıfır ben alırım birazcık size.
Okay bro.
Sait seksen tane attım sana seksen.
Oo eyvallah abi teşekkür ederim.
Abi bir oyun sesi geliyor.
Abi sana dört bıraktım.
Ben böyle bir oyun sesi görmedim.
Kit yok abi, hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok.
Hmm.
Ana sesi biraz azaltayım.
Ersin'de var kit. Hepsi boş çünkü.
Ee, bakayım. Bende beş sargı var.
Ha o zaman onlara yok.
Kit var. Kit. Kit.
Serkan abiye kit versene bir tane.
Ben alırım ya Sait.
Bıraktım buraya.
Şey.
Tamam.
Al abi.
Beyler karşısı var herhalde.
Karşıdaki baygın da e, orada halk iniyor yani bir tane.
Biraz rahatsız ediyorlar. Oraya ufak bir...
Kanka sağ, sağdan açılak mı?
Tabii tabii oraya ufak bir saldırı düzenleyelim hemen.
Hmm.
Bu arada fişeğim var da çıkarsak buradan.
Aa.
Aa, adamlar atladı.
Ha o sağa iki kişiydi. Vurduk onları. Biri nerede ya? Sağa biri indi ama.
Ay iki yedi benden.
Lan nasıl donuyor ya? Bir dakika şu ekranı bir aşağı alayım da bir.
Bu tepe duruyor mu hala? Ee,
Kanka
Elde
şurası.
Tepe görünüyor.
alttaydı diyor.
te tele adam indi bu arada haberiniz olsun beyler.
Aa yeni mi indi?
Ha yeni indi ya. Paraşütle indi.
Kanka bir bakın da onu indireyim o zaman ya. Bak başımıza bela oldu.
Silah yoktur ama uzisi falan vardır ya. Yeni indi. Bakmaz olur.
Uy adamın canı yok ya.
Oo. Hangisini?
Burada da var.
Süpersin.
Baygın o.
Onun arkası.
Yan bina dolu abi.
Onun arkasında biri yatıyor ama. Neyse.
Yukarı çıkacak o tırmanıp ya. Tamam.
Yan binayı oynayalım mı?
Ondan önce tırmanıyorum.
Oraya mı gidiyorsun abi?
He, bir baksana ya.
Kanka oraya tek tek gittin ha. Seni,
Kanka şş,
Bakıyorum size de.
seni, or seni tokatlarlar orada bak.
bir ses alamıyorum ama. Vallahi bir ses alamadım daha. Bilemiyorum.
En uçtaydı abi.
Adam benim bekliyor.
Şuradaydı.
Merdivenlerde bekliyor olabilir yani.
Aa aynen gözükmüyor.
Hmm.
Gözükmüyor.
Ben size dur bakayım bir baygın desteği vereyim de. Ondan sonra yiyeyim. Ah açıktan geliyor. Ha bot yok.
Burada ya. Yerlerden geçme.
Oha ya. Aa ses. Beyler biri altı ha, altımıza.
Altınızda mı?
Nasıl?
Yaklaşıyor da. Ha, Ersin bizim tam benim olduğum yere doğru bakarsan.
Ah tamam gördüm. Ha botçukmuş o. Tamam. Ee, size yaklaşan yan binadan olursa direkt indiriyorum beyler.
Ersin ben çatıya çıktım o zaman sen oradan görüyorsun.
Görüyor muyum ben?
Lan
Ee,
Oy bak şu
korkuyorum.
şurada bir kapışma var beyler.
orada.
O kısımda. Bakayım başka ne? Allah! Ne oluyor? Heh tamam. Süpersin.
Bitirebiliyor musun sen? Ufuk sen de alsana sen.
Yok yok beni şu an bitiremiyor.
Tamam ben
Ee,
Sen git Ufuk.
koştum.
tamam. Nerede bu ya?
Ya bu camdan vurdu galiba seni ha.
Camdaydı. Çattı mıydı bilmiyorum.
Lan.
Aa buggy ile. Lan haine bak.
Ersin ben onu vurmuş olabilirim ha. Vallahi kasmaktan var ya.
Vallahi en son sanki birisi sıktı bana ama. Neyse ben iniyorum aşağıya.
Bak sesi.
Sorun yok.
Tamam buggy, buggy buraya geldi.
Kanka aşağı inme bence.
İnmeyeyim mi?
Bence inme, oradan alsın seni. Aşağı inersen vurur seni.
Ha tamam şurası güzel o zaman. Tamam ağaçlık burası. Temiz, hava da güzel. Tam uyandırma yeri.
Bana atıyor Sait.
Sait buraya biri geldi. Abi.
Kardeşim bak oradan görmemen lazım ama yapma.
Uçtu uçtu. Son demlerini yaşıyor.
Oo mis o zaman.
Helal be.
Yat olayım. Oh! Serkan abi senin oradan vurdu beni. Cover'dayım ama.
Aa bu çocuk burada vurduğumuz çocuk ha.
Lan.
Bu tepede vurduğumuz çocuk.
Lan. Yam yam ya. Sait neredesin?
Ya hemen geliyorum.
Yanındayım, alt kattayım, alt kattayım ama atlaman lazım direkt. Allah Allah. Yan binadan geldi.
Sorun yok
Nasıl ya?
Headshot'tı.
kardeşim.
Bizim ilk gittiğimiz bina var ya, sağdaki duvar yol kenarındaki binada beyler, dikkat edin ona.
Kanka o size oynuyor galiba ha.
Vay hain.
Bize oynuyor oynuyor.
Aynen aynen şurada şurada şurada. Canaz abi.
Kit var mı abi?
İçeri girdi mi o?
Git yok. Git yok. Bu bırakabilirim istiyorsan.
Altı attı.
Kardeşim ne yapıyorsun ama? Ya bu Said'i var ya bayıltanı bitiriyorum ya bugün, neden böyle
Bu muydu?
Ay.
bilmiyorum ama.
Oo eyvallah eyvallah.
Said'e dokunanı toprak atıyorum arkadaşlar
Buradaki.
Sen bugün Fatih yapacağım diyorsun ha?
ona göre. Bugün Fatih yapacağım. Yapacağım yapacağım. O olacak.
Eyvallah eyvallah eyvallah.
Peki yan taraf kaldı mı kanka?
Durdur hemen bayılacağım dur.
Aynen.
Allah.
Şurada şurada şu pencere. Bak bak.
Dayı açlıktan sargı basıyoruz ya. Bu nasıl bir...
Ya şunu basıp alalım ya. Sait gel gel. Kanka şu bak adam burada.
Kanka cana baksana bir cana.
Aa bir tane kit var Sait bıraktım onu.
Can mı? Sana e, şey vereyim.
O tamam Ufuk kit verdi.
Medkit vereyim.
Oo var mı? Saklıyor musun?
Saklıyorum senin için ya.
Oo abi yayıncıdan saklamazsın ya.
Yayıncı için saklıyorum ya.
<laughs> Kanka bekle geldim size.
Çaktırma.
Bekle bekle geliyorum size.
Gel kanka. Ee, ben ben sesi de kıstım da bunu nasıl göreceğim?
Elim ayağım titriyor koşarken.
Ah tamam buradaymış.
Yukarıda.
Hmm, üstümüze üstümüze.
Geldim.
Kardeşim geldik.
Üst katta mı?
Ersin ben çıkayım sen bak.
Bombe, bombe aldı. İn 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 in.
Ben çektim ben çektim. Ben attım abi.
Ha sen mi? Tamam üst katta bir yerde.
Ah be.
Benim alamı ne kanka? Oğlum burada iki kişisiniz kanka. Adam bana bakıyor oradan ya. Ne alaka? Siz merdivenden üç çıkmadınız mı ya?
Kanka senin rank kastını anladı.
Sait.
Ya bu nedir ya?
Bak bunu da sana bırakıyorum.
Sağ selamladılar.
Yanına da iki tane bırakıyorum. Yanına da ağrı kesici. Hadi eyvallah.
Oo, eyvallah eyvallah. Adam bakıyor.
Ersin yayıncı loot'unu aldın. Aldın Sait yayıncı loot'unu. Kesin çıkamam.
Adam bakıyor abi ya.
Beyler buraya adam indi. Adam atladı.
Lan ne oluyor lan?
Aa yayın. Lan ne yapıyorsun burada? Ya bak ya.
Oğlum buraya, buraya nasıl indi?
Kanka kaç. Kanka adam çatıdan inmiş bu.
Kim lan bu?
Loot'a bak.
Adam orada duruyordu herhalde.
Nasıl ya? Ben şurada birini baymıştım. Onun arkadaşı bu ha. Kaldırmışlar onu.
Ee, bana ateş eden... Aa gördüm. Şuradaydı. Kardeşim senin için de geliyoruz. Kaç? altı dakikamız var. altı dakika içerisinde öldük öldük. Yoksa başka şansımız kalmıyor.
Harbi. Gidip kendimizi mi öldürsek altı dakika içerisinde? Emin ol başka yere daha iyi buluruz ha.
Yok ya iyi fişek var bende. Ben öldürmeyeyim kendimi.
Aa abi at o zaman fişeği burada.
Oo sen sen yapıştır istersen onu ya o zaman.
Atayım mı?
At.
Yap tabii tabii. İyidir. Atalım artık ya.
Hadi Fatih olmanın şerefine attım Sait. İnşallah olursun adam.
Oo, eyvallah.
<laughs>
Vallahi bugün bir eksi yiyeceğim gibi geliyor. Neden bilmiyorum ama.
Yok yok yok. Öyle düşüncelerden uzak dur kardeşim. Tamamdır.
Motor kafa attı bize.
Geldim. Geldim, sorun yok ya. Anca kafa atar kanka.
Sait bak.
Sorun yok.
Kanka motor geldi aşağı.
Tamam tamam alırız onu da.
Ben
Fu aldım ben.
Tamam.
ben dışarıda pusudayım abi.
O drop.
Aşağı çıkarlarsa.
Drop'a baktınız değil mi? Ha, tamam.
Serkan abi bizim aşağı kafa geldi ha. Gördün mü onu?
Girdim içeri.
Bilmiyorum ki.
Arkadan kim attı ya?
Kar doksan sekiz atan var ha içeri girmiş.
Şeyde şeyde binada.
Sesi geliyor.
Diğer binada.
Lan ay takılıyor benim karakter ya.
Benim baygını çekmediler inşallah.
Bana sıkıyor herhalde.
Lan ne alaka? Bak o kar doksan sekizde beyler dikkat edin ha solda, sol beyazda.
Duvara kadar geldi.
Adam geldi Allah.
Geldi mi oraya?
Adamını alacak. Dur bakayım alsın alsın.
Ha tamam, motorlu, motoru gördüm. Kardeşim sen bittin. Yekin geliyor.
O da öldü.
Aa attın mı?
Okey.
Ay kardeşim ayıp ediyorsun.
Hadi.
Bir şeyler öğrendik ki durmuyor yakından ha.
Orada yok değil mi kimse kanka?
Yok bir
Burada biri var.
Enemies ahead!
baygın bir baygını mı çektim orada, bir de adam bayıldı. Arka tarafta şu an.
Gördüm adamı.
Helal.
Ay adama altı x attım lan.
Okey.
Scope geri çekmemiş. Hayır.
Ağaçta ağaçta.
Aa beyler şey çatı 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 geldi.
Kill geldi.
Çatı iki.
Kill'i geldi.
Beyler çatı iki geldi adam bana.
Bloklamıyorum seni.
Çatı mı?
Canı çok az onun. Hani tam önümde Ersin.
Benim arkamdaki.
Bomba çekmiş gibi yaptım.
Oynasana oyna. Sait oyna.
Çıkacak oradan çıkacak. Bomba çekmiş gibi yaptım, çıkacak oradan. Gel.
Onun canı çok az. Buz bastı.
Info info info.
Bravo. Bir tane siz atabilirsiniz aslında Ufuk.
Alt katta biri de.
Neyse.
Ben bir kit basıyorum.
Bomba atıyor.
Alt katta biri. Gelin oynayalım şuna kanka.
Hmm.
Ersin.
Merdivende biri yok mu?
Geliyor geliyor burada burada.
Hmm.
Biraz vurdum onu.
Bitiremez gel.
Sağ, arkadan geldi kanka dikkat.
Enemies ahead.
Baygın bu.
Aynen. Yedi biraz.
Son bir, son bir abi, son bir.
Attım onu. Bum.
Bitteyim ben.
Aa.
İçeri girdi.
Hani ölüyorum Sait.
İçeride. Üst kat.
Bebeğim, bebeğim kit basıyorum, bekle ölme.
Yukarıda.
Hmm.
Lan merdivenden gezip gider misin Ufuk buradan?
Yok ya.
Yoksa şurada galiba.
Serkan bas önden.
Ufuk kaldırıyorum beyler ona göre.
Ya bu nasıl loot ya? Yeleğe bak.
Pardon.
Tamam finish.
Nice man, nice nice nice. Good job.
Kardeşim.
Abi dava dava.
Bırakın peşimizi artık. iki level yelek bulamayacağım ben bugün ha.
Yam yam ya.
Bende de yok. <laughs> Market var, marketten alırım.
Kanka gel. Yok tamam.
Enemies ahead.
Paramız paramız vardır ha. İki lira on lira. on T L.
Beyler altı var sekiz var, isteyen var mı?
Oo bende altmış sekiz adet var.
Alt fazlaysa alırım Sait.
Dükkanı satın almaya gidiyorum.
Ee, sniper da var burada. Gel. Kar doksan sekiz var Sultan içine. Gel onu da al.
Marked a location.
Atayım sana.
Ersin fişek de alabiliriz ha.
Nerede bulut?
yüz yapıp.
Ee, fişek mi? Bence kask yelek yapalım.
Hmm.
Herkesin kötü şu an var ya, bak bizim ekip bitmiş.
Tamam.
Sait hariç kardeşim yani. Sait şu an full.
Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah.
Sait bayram çocuğu ya.
Full artı full.
Ha.
Hadi gidelim.
Ya bu arada üç level yeleğimin biraz canı gitmiş, moralim bozuk değil yani.
Ay evet evet bende de hep öyle oluyor.
Sait altı, altıyı alırım.
Kanka ufacık ufacık bir çizilmiş ya böyle, moralim bozulmuyor değil gerçekten.
O çok kötü bir his ya. Aynen aynen. Kimse anlayamaz onu gerçekten. Ben seni ben anlarım.
Yok gerçekten şu an keyfim çok bozuk, keyfim çok bozuk.
Evet. Ah be.
Sen iyi anlarsın bu durumları. Bence Mersin niye bütün yayın morali bozuk?
Aynen aynen. <laughs> Beyler hadi gelin
Beyler iki tane
Marked a
e,
araç var.
location.
dükkandan size yelek ısmarlayayım.
Benim klavye gidiyor ya.
Beyler sağ üstte gidebilecek var mı?
Tamamdır abi. Serkan abi düşmüş oyundan beyler.
Oha dur bakayım. Beyler çok kasıyor.
Kastı kastı. Ersin ölü kastı, ölü kastı.
Sait klavye gitti he. Mouse önümde.
Aldım kaçtım, aldım kaçtım.
Herkesin mi klavyesi gitti?
Kaç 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 kaç. Benim bir tek ben düzgünüm galiba şu an.
Kanka Serkan abinin oyuna gitti. Ben de düzgünüm, ben de düzgünüm.
Aynen beyler. İki kişi yok ona göre ha.
Tamam. Gidelim kanka.
Ya Serkan abiye gittim ben.
Serkan'ın yanına gidelim. Tamam.
Ya.
Geliyorum ben de.
Yeni çıktı ya. Ersin abi şöyle düzelsinler ya.
Ya Ufukçum demin şekil yapıyordun.
Ne ya bu var ya.
Serkan abi sarhoş sürücüler gibi yemin ediyorum. Çarpmıştı bana dur.
Oo fena kastı. Hadi bakayım.
Ö- önüne buggy geldi.
Aa sıkıyor abi. M G sıkıyor.
Beyler önüne buggy.
Tepe mi?
Bir yön.
Aynen öyle. Uf, burada burada burada. Beyler yatın tarayın abi.
Aynen.
Onlar da yatıyor.
Onlar içinde bu arada.
Süpersin.
Oğlum o adam nereye gitti lan?
Bayıldı bir tanesi.
Bir tanesi ağacın arkasında. Üç tane var yedi, üç tane var yedi bu arada.
Benden de yedi. Onun hayatta kalması artık mucize.
Ama adam şey droplu ya.
Baygını aldım.
Nice.
Aldın mı? Tamam. Ufak bir açılayım.
Mermi nereye gidiyor ya?
Sola doğru şöyle.
Öldü öldü.
Nerede Utku?
Yaşıyorum.
Baygın abi önünde.
Ha, bravo.
Abi arkadan atıyordu ha.
Ay Ersin beni unuttum, beni unuttum.
Yok sadece dedim açılıp bakacağım sadece.
Bak şurada şurada Sait.
Olay oydu. Arkayı mı işaretlediniz?
Orada nerede?
Şurada.
Orada adam var abi. M G falan çıkıyor orada. O yönde.
Yakın gelmiş olabilir mi? Aa soldan koşuyor.
Bakalım.
Bayağı yedi, bayağı yedi. Yakın geliyor.
Hah gördüm gördüm gördüm. Birini, birini evet gördüm.
Şu ağaçta. Bayağı yedi.
Ay görmeden tarıyorum.
Üç kişi herhalde.
Oo, hacker hacker.
Belki.
Oğlum bayıl.
Headshot'lı. Şu önde de var.
Diğeri nerede kanka?
Oğlum.
Ağacın arkasında.
Şu ağaçta var abi.
Kıvırtma lan, kıvırtma, dur vurayım seni bir ya. Hah. Kanka yakın var bir tane şurada.
Diğeri,
Smoke attılar şurada ağacın arkasında, şuradaki ağacın arkasında.
birini gördüm. Ay öldü.
Yedi bir tane. Ha öldü öldü.
Ah be kardeşim. Bana kalacaktı kilin.
Allah can.
Kendini öldürttü ya. Kanka kaç kill?
Ah be abi. dokuz sizde.
Güzel güzel tamam. Bende de yedi var.
Kanka her maç on leş, bak on leş şey kanka bak dokuz leş aldığı zaman puan vermiyor. on leş garanti lazım sana. on dokuz da ona on altıda vermiyor.
O önümüz var ha.
Bekle beni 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 beni. Geldim.
Ha.
Ben on leş alayım yeter abi. Ben kill istemiyorum başka.
on beş e, verir herhalde ya.
Bak açık şurada.
Yok. Vermez gibi ama.
Açıkta mı?
Aynen.
Tamam çok güzel. Beyler buranın da hakimiyetini aldık.
Kanka dörtlü bir ekip olabilir ya.
Oha canı bir onun ha.
Lan çok açız da buraya.
Ya, sıkıntı yok. Ah kanka. Lan.
Şu ağaç var.
Kardeşim bak.
Ben de bakıyorum yani.
Neyse bir kit basayım ben. Güzel bir görüşü var. Ha, yatıyor mu?
Ağaç arkası var bir tane.
Çok güzel.
Bir canı var helal.
Baygın.
Bir de şuradan sıkan var ha.
O abi bak da.
Aynen. Önümüzden atan var.
Şurada var, haberiniz olsun.
Aa sis. Sis var.
Sise
Oo kardeşim.
Önümüzde abi.
Bu nedir ya?
M G alacak mısın?
Sen almıyorsan alırım ben de.
Açıkta şurada.
Bir body attın onu.
Şura baygın.
Şu an her tarafında açık olması gerekiyor. Oha bir canı var lan.
Aa onu kim çaldı lan?
<laughs> Ben almadım.
Başkası mı?
Yo bizden biri değil, adam vurdu, adam vurdu. Yakın adam var şurada bir yerde herhalde.
Şu, şurada ya.
Ya o mu vurdu harbiden?
Bir canı vardı ya.
Orada orada.
Ah be kardeşim neden?
Bu adama cover aldı kanka.
Kardeşim. Aa. Ah be. Durmamız lazım ama.
Nice abi.
Çok fazla insan oldu şu an.
Haydi al kili.
Tepeden sıkıyor.
Kili al. Abi kili alın.
Nerede?
Size tabii. Ağaçtaki.
Nerede? Hangi ağaç?
Ağaçtaki.
Ah tamam buldum onu.
Vurduğunuz adamın yanında.
Nice. Tepede kanka adamlar. Şurada.
Hmm, şura.
Ee, son ekip olabilir mi acaba?
Şu ağaç iki.
Zaten üç kaldı.
Olabilir.
Süpersin.
Şura.
Arkadaşlar izninizle bir leş alabilir miyim sadece?
Tabii tabii.
Bir, bir leş sadece.
Buyurun. Buyurun buyurun. Kanka tepede. Bas al kardeşim. Bak şurada.
Baygını kaldırıyor Sait.
Kanka kanka arabayı sürdün o zaman. Sürdük.
Ver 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 aracı ver aracı.
Dur geliyorum yana geliyorum yana.
Gel gel.
Let's go.
Beyler buradan tararsınız ya. Biraz daha geriye giderseniz iyi olur aslında. Görüş açısından.
Kanka M G var ya arabada affetmem bu arada.
Oo, aldım bütün kili o zaman.
Temiz dört kill.
Burada kanka. Vur vur vur. Lan oha, A V M attı bana.
Arabada da A V M vurdu sana.
Oy. Çok.
Adam serbest atış yaptı, yıkıldım.
Bir baygın. Helal ki.
Oo!
<laughs> Oh be.
Kanka A V M mi yedin arabada harbi?
Vallahi serbest attı kanka. Headshot gitti ya. Ne güzel.
on üç kanka.
Sana da mı?
Evet.
Ya bu ne ama ya.
dokuz kill alsak sekiz veriyor ya. Az veriyor.
İyi iyi bence iyi ya. İyi ver.
Ya abi iyi iyi.
Temiz temiz. Güzel.
Temiz.
Güzel maçtı. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.